Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Doğa ile Fatih'in düğünleri mi olacak? Nilay ile annesi barışacak mı? Herkesi bekleyen güzel sürprizler nelerdir? Dizimiz final yapacak mı? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Doğa ve Fatih'in yeniden evleneceğini düşünüyorsanız ve ayrıca Doğa'nın mutlu olmasını istiyorsanız aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde Doğa ile Fatih önümüzdeki bölümlere doğru yeniden sevgili olacak. Çünkü önümüzdeki bölümde Görkem'in karnındaki bebek ölecek. Görkem istemeyerek de olsa karnındaki bebeği aldırmak zorunda kalacak. Ya da Görkem karnındaki bebeği doğuracak ama doğum sırasında ölecek. Yani Fatih ile Doğa aşkı arasında hiçbir engel kalmayacak. Bu nedenle de Doğa ile Fatih eninde sonunda yeniden bir araya gelecek ve evlenecektir. Bu yüzden de Doğa ile Fatih'in önümüzdeki bölümlere doğru evleneceğini söyleyelim. Ayrıca bu süreçte Kıvılcım ile Ömer'in de evleneceğini belirtmiş olalım. Çünkü Cemal sorunu artık kalmadı. Bu nedenle de Kıvılcım yeniden Ömer ile evlenebilmek için can atacaktır. Hatta dizimizde bir çifte düğün olacaktır. Çünkü Fatih ile Doğa, Ömer ile Kıvılcım aynı anda evlenip çifte düğün yapacaktır. Nilay ise eninde sonunda annesini affedecek ve ona saygı duyacak. Nilay her ne kadar geçmişte yaşadığı acı olaylar yüzünden annesini suçlu olarak görse de onu bağışlayacak ve bağrına basacaktır. Dizimizin final edip etmeyeceği ise merak edildi. Dizimiz her an final kararı alabilir. Çünkü dizimizden her dakika yeni bir oyuncu ayrılmaktadır. Dizimizdeki oyuncu kadrosunun eksilmesi dizimizin yakında final edeceğinin en büyük kanıtıdır. Peki sizce Doğa ve Fatih'in yeniden evlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.